Cumhuriyet Halk Partisi Didim eski İlçe Başkanı Mustafa Bekar, önümüzdeki süreçte yapılacak parti kongrelerinin büyük bir değişime gebe olduğunu söyledi. Adnan Güllü ile söyleşide bulunan Bekar, geleceğe dönük önemli açıklamalarda bulundu.
Sayın Bekar, siz Didim Cumhuriyet Halk Partisi ilçe başkanlığı yaptınız. Bu yüzden siyasetin tamamen içindesiniz. Aynı zamanda da iş adamı olduğunuz için Didim'in iş dünyasını da çok iyi biliyorsunuz. Önümüzdeki aylarda Cumhuriyet Halk Partisi'nin il ve ilçe kongreleri var. Yani canlı, aktif siyaset, politika başlıyor. Sizin bu konulardaki görüşlerinizi almak istiyoruz.
Teşekkür ederim Adnan Hocam, hoş geldiniz. Evet, yani kongreler önümüzdeki süreçte hemen yakın bir süreçte hızlı bir şekilde başlayacağı doğru. Ee, bu kongrelerde hani bizler nasıl bakıyoruz, nasıl yapacağız noktasında şunu söyleyeyim. Umarım ki Cumhuriyet Halk Partisi'nin yeniden bir değişime, değişime e, böyle ileriye dönük daha çok gençlerin de e, işin içinde olacağı yeni oluşumlara doğru e, örgütlenmesini sağlamasını dilerim. Ama e, şöyle söyleyeyim, e, bunun için herkese bir sorumluluk düşüyor. Şimdi ben bazen uzun zaman siyasetle ilgilenmiş bir insanım. Bazen diyorum ki ilgilenmeyeyim, ilgilenmeyeyim ama yaşadığın ülkede, yaşadığın ilçede yani duyarsız kalmak da olmuyor. Olmuyor. Tabii böyle olunca bizler de daha iyi bir yönetim, daha iyi bir e, toplumla kucaklaşacak e, yeni bir anlayışın yönetime gelmesi için e, mücadele edeceğiz. Bu tepeden, ilçelerden illere, illerden genel merkeze kadar sürecek bir süreç. Yani bizler partili, bireysel olarak mücadele etmeyi tercih ediyoruz. Tabii ki yani bazen insan yeter yapmayayım diyor ama ama bu ülkede yaşıyorum. Bu ülkede benim çocuklarım büyüyecek. Yani ben daha iyi bir Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu ülkenin yönetimini ele geçirip ele geçirip ve bu ülkenin demokrasiyi, özgürlükleri sonuna kadar getirmesini istiyorum. E bunun için duyarsız kalamıyorsun tabii ki. E, bizler de elimizden ne gelirse o katkıyı vermeye çalışacağız.
Sayın Bekar, peki önümüzdeki dokuz ay sonra, en geç dokuz ay sonra yerel seçimler var. Doğal olarak Didim'de bu yerel seçimlerin bir parçası. Bu konuda düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Şimdi e, sizler de Didim'de yaşıyorsunuz. Didim Cumhuriyet Halk Partisi ilçe yönetimi ile Cumhuriyet Halk Partisi belediye yönetiminin halkta e, Bir rahatsızlık oluşturduğu doğru. Yani bir rahatsızlık oluşturuyor. Beğen, e, beğenilme anlamında herkes Cumhuriyet Halk Partili ağırlıklı olarak Didim'de ama Cumhuriyet Halk Partili belediyeden ya da ilçeden ne kadar memnun derseniz bunlar tartışmalı, bunlar sıkıntılı. Bu anlamda tabii daha iyisini yapabilecek arkadaşların ya da kadroların e, yönetime gelmesi için bizler de elimizden geleni yapmaya çalışacağız. Her konuda yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin daha iyiye doğru değişmesi konusunda mücadele edeceğiz. Bizler bunun içerisinde olacağız yani.
Peki efendim, bir de iş adamı konumunuz var sizin. Didim'in iş dünyasında neler oluyor, neler yapılıyor, Didim'in ticareti nasıl zenginleşir, nasıl güçlenir? Bunun hakkında düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Ya Didim bir turizm kenti, yani bir turizm kenti ve artı bir e, bu anlamda bir ikinci konut, yani yazlık turizminin olduğu e, bir kent. Şimdi artık e, Türkiye'de e, şöyle bir noktaya gelindi. Yani bir haftalık bir tatilin otuz otuz beş bin lira olduğu bir ülkede yaşıyoruz şu anda. E, iki artı bir bir evin de iki buçuk üç milyon olduğu bir ülkede yaşıyoruz. Şimdi artık bunu Türkiye'nin belki yüzde onluk kesimi bundan yararlanabilir, bu tatilden ya da bu evden. Ama bunun dışında artık bir çalışanın, bir memurun, karı koca bir öğretmenin ömür boyu çalıştığında alacağı maaş, ömür hiçbir şey yemese içmese bir ev almaya yetmiyor. Ya da e, birikimlerinden, bir yıllık birikiminden para ayırıp tatil yapmaya yetmeyecek. Ha buna rağmen e, tatil turizmi dolacaktır her taraf. Evi olanlar gelecektir. İşte durumu iyi olanlar tatile gelecektir. Umarım iyi olsun, iyi olsun ama Türkiye'nin yani AK, AK Parti'nin yani Türkiye'yi getirdiği e, sınıflar arasındaki dengesizlik anlamında getirdiği nokta gerçekten bir uçurum gibi bir şey. Yani e, ama e, bunu Türkiye aşabilir mi bu aşamada? E, ben çok bu konuda emin değilim. Yani daha farklı kadrolarla bu aşılabilirdi. E, halkımız böyle bir tercih yaptı. Aynı hükümete devam dedi. Türkiye'yi bu sorunlarla baş başa bırakan bir iktidarın bu sorunlardan kurtarabileceğini düşünmüyorum yani açıkçası. Onun için her yıl daha iyi olmayacak geniş halk kitleleri için. Öyle düşünüyorum. Her şey güzel olsun. Cumhuriyet Halk Partisi de güzel olsun. Cumhuriyet Halk Partililer de ve Türkiye güzel olsun. Cumhuriyet Halk Partisi güzel olmadan Türkiye güzel olmaz, buna inanın. Ama e, umarım Cumhuriyet Halk Partisi önce güzelleşecek, ondan sonra da Türkiye güzelleşecek.